Akdeniz'in ortasında sessiz bir plan var. Asır zaman öncesinden gelen amaçlar ve nesilden nesile aktarılan sinsi planlar. Kıbrıs her zaman Yahudiler için önemli bir yer olmuştur. Çünkü herkesin bildiği üzere Tevrat'ta geçen vaat edilmiş topraklar sınırına Kıbrıs da dahildir. Yahudilerin Kıbrıs'a yönelik ilgisinin ilk somut örneği Osmanlı'nın Kıbrıs'ı fethi sırasında görülür. O dönemde sarayda danışman olarak bulunan Yahudi Yasef Nassi, Kıbrıs kralı olmak istemiştir. Bundaki amacı ise adayı Yahudi yerleşim merkezi haline getirmektir. Siyonizmin kurucusu Theodor Herzl, Kıbrıs ile ilgili düşüncelerini Siyonist hareketin finansörlerinden Lord Rothschild'a Temmuz bin dokuz yüz ikide şöyle bildirir. Kıbrıs'ı düzene sokmalıyız ve İsrail'in üzerine gidip kuvvetle almalıyız. Kıbrıs'tan Müslümanlar gider, Rumlar da iyi bir paraya topraklarını satar. Filistin'e Kıbrıs ve El Aşir dahil edilmelidir. Bu doğrultuda Kıbrıs'taki Yahudi nüfusunu artırmak için çeşitli yöntemler denenir. bin sekiz yüz doksan yedide İngiliz hükümetinin isteğiyle C H I A, Yahudi Kolonileşme Birliği, İngiltere'den otuz üç Yahudi ailesini üç koloni kurarak Kıbrıs'a yerleştirir. Kıbrıs üzerindeki en kapsamlı ve ırkçı plan bin dokuz yüz otuz dokuzda yapıldı. Devamı Part on ikide.